Düşünün, Baltık Denizi'nin kıyısında tam dört buçuk kilometre boyunca uzanan dev bir beton yığını. Boş, sessiz ve ürkütücü. İlk bakışta terk edilmiş bir kıyı şeridi gibi görünüyor. Ama aslında burası tarihin en karanlık dönemlerinden birinin içinden doğmuş, dünyanın en büyük oteli olarak tasarlanmış bir hayalin izleri. Peki kimindir bu hayal? Adolf Hitler'in. bin dokuz yüz otuz altı yılında Nazi Almanyası işçilerine mutluluk ve güç vaat eden bir proje düşündü. Devasa bir tatil kompleksi. Aynı anda yirmi bin kişinin dinlenmesi için inşa edilecek kusursuz bir halk cenneti. Adı Prora. Ama burası sıradan bir tatil köyü değildi. Tüm odalar tek tek Baltık Denizi'ne bakacak şekilde tasarlanmıştı. Her koridor, her blok askeri bir disiplinle aynı ölçülerdeydi. sekiz dev binadan oluşan bu yapı tam dört buçuk kilometrelik bir çizgi halinde kıyıya yerleştirildi. Yukarıdan bakınca sanki sonsuza uzanan bir beton yol gibi görünüyordu. Hitler'in amacı tüm Almanya'ya Nazi düzeninin işçilerine sunduğu mutluluğu göstermekti. Ama gerçek daha karanlıktı. Prora bir tatil köyünden daha fazlasıydı. Zihinsel bir propaganda aracına dönüşecekti. Buraya gelen insanlar eğlenirken bile rejimin kontrolündeydi. Sonra savaş başladı ve Prora hiçbir zaman bitmedi. Odaların çoğu boş kaldı. Salonlar, yemek alanları, tiyatro binası, hepsi plan olarak kaldı. Burası tamamlanamadı. Ruhu hep yarım kaldı. Savaş boyunca tesis tatil yerine askeri eğitim merkezine ve mülteci barınaklarına dönüştürüldü. Yıllar geçti, rejimler değişti ama Prora hep orada kaldı. Rüzgarın uğultusuna karışmış bir hayalet gibi. Bugün bazı bölümler restore edilip modern otellere ve dairelere dönüştürüldü. Beton duvarlar artık yeni yaşamlar taşıyor. Ama Prora'nın geçmişi hala gölgelerin arasında saklı. Burası dünyanın en büyük oteli olarak tasarlanmış ama hiçbir zaman gerçek anlamda açılmamış bir rüyanın ya da belki de bir kabusun mirası. Bir liderin devasa bir hayalinin zamanla sessiz bir anıta dönüşmüş hali. Ve şimdi Baltık kıyısında yürürken bu yapıya baktığınızda kulağınıza sadece dalga sesi gelir. Ama dikkatle dinlerseniz tamamlanmamış bir hayalin, hiç gerçekleşmemiş bir tatilin yankılarını da duyabilirsiniz.